Hoş geldin. Duaya geçmeden önce yorumlara amin yazıp beğen, paylaş, abone ol. Bismillahirrahmanirrahim. Kuran Meali El-Enfâl sûresi yirmi ile kırk ayet bolum iki sekiz El-Enfâl yirmi. Ey iman edenler! Allah'a ve Resulüne itaat edin, işittiğiniz halde ondan yüz çevirmeyin. yirmi birinci. İşitmedikleri halde işittik diyenler gibi olmayın. yirmi ikinci. Şüphesiz Allah katında hayvanların en kötüsü, düşünmeyen sağırlar ve dilsizlerdir. yirmi üçüncü. Allah onlarda bir hayır görseydi elbette onlara işittirirdi. Fakat işittirseydi bile yine onlar yüz çevirerek dönerlerdi. yirmi dördüncü. Ey inananlar! Hayat verecek şeylere sizi çağırdığı zaman Allah ve Resulüne uyun. Ve bilin ki Allah kişi ile onun kalbi arasına girer ve siz mutlaka onun huzurunda toplanacaksınız. yirmi beşinci. Bir de öyle bir fitneden sakının ki o, içinizden sadece zulmedenlere erişmekle kalmaz, umuma sirayet ve hepsini perişan eder. Biliniz ki Allah'ın azabı şiddetlidir. yirmi altıncı. Hatırlayın ki, bir zaman siz yeryüzünde aciz tanınan az bir toplum idiniz, insanların sizi kapıp götürmesinden korkuyordunuz da şükredesiniz diye Allah size yer yurt verdi, yardımıyla sizi destekledi ve Uğrayanların kendileridir. otuz sekizinci. İnkar edenlere, sana düşmanlıktan vazgeçerlerse, geçmiş günahlarının bağışlanacağını söyle. Yok geri dönerlerse kendilerinden öncekilerin hali gözlerinin önündedir. otuz dokuzuncu. Fitne ortadan kalkıncaya ve din tamamen Allah'ın oluncaya kadar onlarla savaşın. İnkara son verirlerse şüphesiz ki Allah onların yaptıklarını çok iyi görür. kırkıncı. Eğer imandan yüz çevirirlerse bilin ki Allah sizin sahibinizdir. O ne güzel sahip ve ne güzel yardımcıdır. Amin. Devamı sonraki bölümde. Kanalımızı beğen, paylaş, abone ol, abone ol.